Sayı basamakları başka bir deyişle arkadaşlar sayı çözümleme. Şimdi biliyorsunuz ki verilen ifadede arkadaşlar verilen sayı kaç basamakta olursa olsun A, B, C, D diyelim. Bu en sağdan başlayarak birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı şeklinde bunları ne yapabiliyoruz? İsimlendirebiliyoruz. Öyle değil mi? Birler basamağı diyorum çünkü ben D'yi aslında bir ile çarpıyorum. Onlar basamağı diyorum çünkü C onlar basamağında olduğu için onla çarpıyorum bu rakamı. B yüzler basamağında olduğu için arkadaşlar B'yi ne yapıyorum? yüz ile çarpıyorum. A binler basamağında olduğu için A'yı da ne yapıyorum? bin ile çarpıyorum. Bu şekilde bu ifadelerin hepsinin toplamı bana A, B, C, D dört basamaklı sayısını verecektir arkadaşlar. Şimdi biraz daha ayrıntıya girecek olursak bu biraz daha kaba taslak oldu. Mesela dört yüz yirmi bir sayısı günlük hayatta yani kullandığımız çok basit sayılar. Mesela bak ağzımdan çıkanlara dikkat et, e, kelimelere dikkat et. Ne diyor? dört yüz yirmi bir. Ben bu dört yüz yirmi biri ne yapabiliyorum? dört yüz artı yirmi artı bir şeklinde ayırabiliyorum. dört yüz şeklinde yazdım. Neden? Çünkü aslında bu dört yüzler basamağında olduğu için aslında burada dört çarpı yüz var. yirmi dediğin şey aslında onlar basamağında olduğu için iki çarpı ondur. bir dediğin şey normal birdir. Gördüğün gibi ne yapıyorsun? Bu basamaktaki rakamı hangi basamaktaysa o rak-, e, basamaktaki, e, değeriyle birlikte ne yapıyorsun? Çarpıyorsun. dört yüzler basamağında olduğu için yüze çarptım. iki onlar basamağında olduğu için onla çarptım. bir zaten birler basamağında bir ile çarpmana gerek yok. Mesela A B iki basamaklı sayısı. Burada A nedir arkadaşlar? Onlar basamağında olduğu için onla çarpılır. ona <clears throat> bir de birler basamağında kim var arkadaşlar? Bir de B var. üç basamaklı A B C sayısını düşünecek olursak A burada yüzler basamağında olduğu için yüz A, B onlar basamağında olduğu için on B, C birler basamağında olduğu için bir C şeklinde yazılacaktır. Yine aynı şekilde bakın A, B üç e, sayısı. üç basamaklı bir sayı. A burada yüzler basamağında olduğu için yüz A, B burada onlar basamağında olduğu için on B, üç burada birler basamağında olduğu için normal üç olarak yazılacaktır. Şimdi bakın burada çok kolay bir şey göstereceğim size. Bu üstteki ile alttaki birbirine aslında çok benzeri. Dikkat ederseniz arkadaşlar ben burada şu kısımda on parantezini alabilirim. on parantezini alacak olursam on parantezini aldığım zaman on A artı B gelecektir ve burada artı üç var. Biliyorsunuz ki on A artı B dediğiniz şey iki basamaklı bir sayının açılımı. Neyin açılımı abi? Bu A B iki basamaklı sayısının açılımı değil mi? Çünkü on, e, A'yı onla çarpmışım. Neden? Onlar basamağında olduğu için. B de demek ki birler basamağında, öyle değil mi? Bu şekilde düşünebilirim. O zaman ben burada ne yaptım?
Şöyle mi oldu? A B üç sayısını ben istersem yüz A, on B artı üç C şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Ben bunu ne yaptım arkadaşlar? A B'nin on katı artı üç şeklinde yazabildim. Bunu isterseniz arkadaşlar bakın şu şekilde düşünebilirsiniz. A B üç sayısı nedir? Ee, üç basamaklı bir sayıdır. Şimdi A B üçe geçmeden önce daha çok daha basit bir örnek vereceğim sana. Mesela dört yüz elli sekiz sayısı. Ben burada arkadaşlar sekizi ayırabilir miyim? sekizi kopartabilir miyim? Ben bunu istersem şöyle yazabilir miyim? dört yüz elli artı sekiz şeklinde yazabilir miyim? Bakın şu sıfır aslında ne demek? Bu sayıyı, şu iki basamaklı sayıyı aslında onla çarpmak demektir. Ha, ben burada da işte aynı şeyi yaptım. Burada ne yaptım? Şöyle yaptım aslında. Şöyle yaptım aslında. Şunu geç, kafanı karıştırma. Ee, burada üçü ben koparttım oradan. Yani A B sıfır artı üç şeklinde oldu bu. Öyle değil mi? Abi şu sondaki sıfır da aslında bu A B iki basamaklı sayısını A B iki basamaklı sayısını onla çarpmak demekti. Bir de burada ne var? Artı üç var. Tamam mı? Bu şekilde ne yapabilirim? Daha kolay bir şekilde yazabilirim. Sonra buraya bakıyorsun. yedi. Onlar, yani yüzler basamağında olduğu için yedi yüz. A dediğin şey onlar basamağında olduğu için ona. B dediğin şey birler basamağında olduğu için bir B şeklinde yazılabilir. Bu iki basamaklı sayıları arkadaşlar toplayıp çıkartırken hani uzun uzun da yazabilirsiniz isterseniz ama çok da uzun uzun yazmanıza gerek yok. Mesela burada A B iki basamaklı sayısı ile B A iki basamaklı sayısını toplamışız. Bu toplama işlemlerini yaparken basamak çözümü yaparsanız biraz daha rahat olur. Ama size tabii ki daha kolay bir şey göstereceğim. Burada A onlar basamağında olduğu için on A oldu. B birler basamağında olduğu için bir B oldu. B burada onlar basamağında olduğu için on B oldu. A burada birler basamağında olduğu için bir B oldu. Pardon, bir A oldu. A'ları toplayacak olursak on A burada var. bir A da burada var. Ne oldu? on bir A oldu. B burada var. on B de burada var. on bir B oldu. on birler ortak olduğu için bakın on bir parantezini alacak olursam on bir parantezini aldığım zaman burada parantezin içinde ne var? A artı B var. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu böyle düşünmektense bakın şöyle yaparsanız çok daha rahat olur. İlk önce A'ya odaklanalım. Buradaki A onlar basamağında olduğu için burada on A var. bir A da burada var. Ne oldu? on bir A oldu. Burada bir B var. Burada da on B var. İkisini toplayacak olursam ne oldu abi? on bir B oldu. O zaman on bir parantezini alacak olursam da buradan da ne geldi? A artı B geldi. Bu şekilde yaparsanız çok daha rahat olur. Mesela aşağıya bakın. on A burada var. on A burada var. Öyle değil mi? Sonrasında e, bir A da burada var. Arada ne var? Çıkartma işlemi var. on A'dan bir A'yı çıkartırsam ne kadar arkadaşlar? dokuz A kalacaktır. Sonra devam ediyorum. Bak burada ne var? bir B var. bir B'den on B'yi çıkartırsam ne olur? Eksi dokuz B gelecektir. dokuz parantezini alacak olursam da A eksi B gelecektir. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çok daha rahat olur. İstersen basamak çözümü şeklinde yapabilirsin.
Devam ediyorum arkadaşlar. İfadesinin değeri kaçtır diye sormuş bize. Abi ben yine tabii ki burada bilinmeyenlere tek tek odaklanacağım. yüz A burada var. Yüzler basamağında olduğu için. bir A burada var. yüz A'dan bir A'yı çıkartırsam doksan dokuz A kalmaz mı? Güzel kardeşim. Sonra burada on B var. Burada da on B var. Abi çıkartırsam bir şey kalmayacaktır. Öyle değil mi? C var. yüz C var. C'den yüz C'yi çıkartırsam eksi doksan dokuz C kalacaktır. Aşağıda on A var. bir A var. Çıkartırsam dokuz A kalacaktır. Sonra devam ediyorum. C'den on C'yi çıkartırsam eksi dokuz C kalacaktır. doksan dokuz parantezini alırsam A eksi C gelecektir değil mi? Burada A ve C var. Sonra dokuz parantezini alacak olursam burada ne var? Yine A eksi C var. A eksi C'ler zaten birbirini götürecektir. Buradan da cevabım on bir olarak bulunacaktır. Tamam mı? Devam ediyorum. Evet. Evet, A B, B C ve C A iki basamaklı doğal sayılardır. A B, B C ve C A'yı toplamış, ne yapmış? yüz yetmiş altı bulmuş. Arkadaşlar hemen A'ya odaklanıyorum. on A burada var, bir A da burada var. Ne oldu? on bir A oldu. Artı. Sonra B'ye geçiyorum. bir B burada var, on B de burada var. Ne oldu? on bir B oldu. Sonra C'ye geçiyorum. bir C burada var, on C de burada var. on bir C oldu. O da yüz yetmiş altıya eşit. on bir parantezini alacak olursam A artı B artı C gelecek midir on bir parantezinde? Burada da kim var? yüz yetmiş altı var. Her iki tarafı on bire bölecek olursam buradan A artı B artı C'yi kaç bulduk? on altı olarak bulacağız. Şimdi ben burada B C A sayısını arkadaşlar B C A, B C A sayısını en büyük değerini bulmaya çalışıyorum. B C A'nın en büyük olması için yüzler basamağını en büyük yapmam gerekiyor. Yani B yerine kaç yazmam gerekiyor? dokuz yazmam gerekiyor. Sonra onlar basamağını en büyük yapmam gerekiyor. Ben burada o zaman C yerine kaç yazmalıyım? En fazla kaç yazabilirim? dokuzla. C yerine yedi yazarım abi. on altı olur toplamları. A yerine de sıfır yazarım. Buradan da cevabım dokuz yüz yetmiş olarak bulunur. Şıklarda da kesin vardır. Yanlış yaparsın. Niye? Çünkü A yerine kardeşim bak yukarıda iki basamaklı sayı değil miydi bunlar? A yerine sen burada iki basamaklı sayısı sıfırı nasıl yazacaksın? Yazamazsın. O yüzden ben burada A yerine en az kaç yazmak zorundayım? bir yazmak zorundayım. O yüzden cevabım dokuz yüz altmış bir olarak bulunacaktır. Olay bu. Tamam mı güzel kardeşim?
Devam ediyorum. Geçtik diğer soruya arkadaşlar. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. Olabildiğine göre iki basamaklı A B doğal sayısının alabileceği en büyük ve en küçük değer nedir diye sormuş bize toplamına. Burada arkadaşlar hemen sol tarafa bakıyorum. A B ve B A iki basamaklı sayılar olduğu için hemen A'ya odaklanıyorum. Basamak çözümü yapacağım. Hemen kafadan yapıyorum. on A burada var. bir A da burada var. Çıkartıyorum. Ne oldu? dokuz A mı oldu? B'den de on B'yi çıkartıyorum. Eksi dokuz B mi geldi? Yan tarafta iki kare farkı var. Ne geldi? A eksi B geldi. Bir de A artı B geldi. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Burada dokuz parantezini alabilir miyim? dokuz parantezini alırsam buradan ne geliyor? A eksi B gelecektir. O da eşittir. Yan tarafta kim var? A eksi B var. Bir de A artı B var. Burada arkadaşlar şu ifadeyi, şu ifadeyi biz karşıya atalım. Tamam mı? Sol tarafta hiçbir şey kalmasın. Burada A eksi B çarpı A artı B var. Karşıya attığım zaman dokuz parantezinde A eksi B var. Burada ben A eksi B parantezini alacak olursam, bakın yapılan burada en büyük hatayı söyleyeyim mi size? Buradaki A eksi B ile A eksi B'yi sadeleştiriyorsunuz. Arkadaşlar bir denklemde bakın arada eşittir var. Karşılıklı bu denklemlerde bu ifadeleri götüremezsiniz. Çünkü götürdüğünüz zaman burada ne yapmış oluyorsunuz? Denklemi sağlayan değerleri götürmüş oluyorsunuz. Ee, o yüzden e, bunları kesinlikle sadeleştirmemeniz gerekiyor. Bakın A eksi B'ler burada ortak mı? Evet. Ortak parantezini alalım A eksi B. Ne kaldı burada? A artı B kaldı. Bir de eksi dokuz kaldı. O zaman arkadaşlar ya burası sıfırdır ya da burası sıfırdır. O zaman iki tane denklem mi ortaya çıktı? A ve B'nin farkı sıfır. Bir de A artı B eksi dokuz o da eşittir. Ne olması gerekiyor? Sıfır olması gerekiyor. O zaman birinci duruma göre arkadaşlar ben burada ne yapabilirim? E, veya ikinci denklemi biraz daha toparlayalım. Burada ne var arkadaşlar? dokuzu karşıya atacak olursam A ve B'nin toplamı kaç olacaktır arkadaşlar? dokuz olacaktır. Şimdi bu şekilde yapmış olduğunuz zaman en büyük ve en küçük değeri bulalım. Burada A, e, A B sayısı için, A B iki basamaklı sayısı için konuştuğumuz için A'yı ben burada en az kaç seçebilirim arkadaşlar? bir. B'yi en az kaç seçebilirim? sekiz seçebilirim. O zaman bu şekilde ne olur? En küçük, yani bu şekilde on sekiz ne olur? Benim minimum değerim olacaktır. Veya arkadaşlar tam tersini aldığınız zaman da seksen bir olduğu zaman da bu şekilde ne olacaktır? Maksimum değere ulaşacaktır. Minimum ve maksimum değerleri bu şekilde bulduk. Sen burada işte A, A eksi B'yi A eksi B'yi sadeleştirmiş olsaydın şu denklemi yutmuş olacaksın. Yani A ve B'nin farkının gördüğün gibi şu sıfıra eşit olma durumunu iptal etmiş olacaktın. Halbuki bak şimdi A'dan B'yi çıkartacak şekilde verebileceğim en küçük rakamlar nelerdir arkadaşlar? bire bir veririm. O şekilde ne olur?
Sonuç sıfır olur yine. Bu benim neyimdir? Minimum değerimdir. Sonra başka ne yazabilirim? dokuza dokuz yazarım. Hoba. Oradan da ne geldi? Maksimum değer geldi. Bakın şu minimum değerleri kıyaslayacak olursam on bir ne oldu? Daha küçük oldu. doksan dokuz ne oldu arkadaşlar? Daha büyük oldu. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Minimum değerim on bir. Maksimum değerim de doksan dokuz olacaktır. İkisini taraf tarafa toplayacak olursak buradan da yüz on gelecektir cevabı. Evet, devam ediyorum. Ne diyor bize? İki basamaklı bir doğal sayının rakamları yerleri değiştirilmesiyle elde edilen iki basamaklı doğal sayı ilk sayının iki katının beş fazlasına eşittir. Şimdi öncelikle iki basamaklı bir sayı varmış. A B iki basamaklı sayısı varmış. Diyor ki bunun, şu eşittir'i sileyim ben. Bunun rakamları yer değiştirildiğinde, rakamlarını yer değiştiririz deniz. Bu ne oldu arkadaşlar? B A sayısı oldu. Bu şekilde elde edilen iki basamaklı doğal sayı ilk sayının, bak ilk sayı A B değil miydi? İlk sayının iki katının beş fazlasına eşitmiş. Bitti. Burada arkadaşlar A B iki basamaklı sayısını on A artı B şeklinde açabilir miyim? İki basamaklı sayı olduğu için değil mi? Çözümleme yapabiliriz. O zaman B A sayısında on B artı A şeklinde açabilirim. O zaman ikiyi daha açacak olursam buradan yirmi A artı iki B artı beş o da eşittir on B artı A geldi. Bunların hepsini karşıya atalım. beş kalsın daha doğrusu. Şöyle B'yi atalım karşıya. Şunu biraz daha düzgün yazacağım arkadaşlar. iki B'yi de karşıya atalım. Burada beş var. on B'nin yanına on B'nin yanına eksi iki B geldi ve artı A'nın yanına eksi yirmi A geldi. Yani ne oldu? sekiz B eksi on dokuz A oldu, öyle değil mi? Şu aşağıdaki denklemin sağ tarafı bir daha yazayım arkadaşlar. beş eşittir sekiz B eksi on dokuz A idi. Şimdi burada ben ne yapacağım? Mecburen değer vereceğim ve biliyorsun ki burada A ve B birer rakam, öyle değil mi? İki basamaklı A B sayısı vardı ya, o yüzden burada A'yı ve B'yi rakam olarak değer vermek zorundayım. Ben burada düşünüyorum B'ye bir yazamam, iki yazamam. Çünkü neden? on dokuzdan küçük olacağı için negatif olacak. Sonuç artı beşi vermesi gerekiyor. Ben burada B yerine üç yazarsam yirmi dört olur. yirmi dörtten de on dokuzu çıkartırsam gerçekten sonuç ne olur arkadaşlar? beşi verir mi? Evet verir. O zaman B üçmüş, A da birmiş. Rakamları toplamını soruyor bize arkadaşlar. A ve B'nin toplamı ne olacaktır? dörde eşit olacaktır. Evet, devam ediyorum. Geçtik diğer soruya. üç basamaklı A B C doğal sayısının üç basamaklı A B C doğal sayısının Diyor ki onlar ve yüzler basamağındaki rakamlar yer değiştirildiği zaman, yani bu B A C olduğu zaman sayının değeri dört yüz elli azalmaktadır. Abi sayının değerinin azaldığını nasıl bulursun? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarttığınız zaman arkadaşlar bu size aradaki o farkı, azalmayı, artışı verir. Ha, yani sayı azaldığına göre ilk sayım daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden A B C'den ne yaptık? B A C'yi çıkarttık. O zaman bunu basamak çözümü olarak açacak olursak yüz A artı on B artı C eksi yüz B eksi on A eksi C, o da eşittir dört yüz elli mi olacaktır? Düzenleyelim biraz daha arkadaşlar. Buradan ne gelecektir? doksan A gelecektir. C'ler zaten birbirini götürüyor. on B'den de eksi yüz B'yi çıkartırsam eksi doksan B gelecektir. O da dört yüz elliye eşit. Her tarafı şöyle doksanla sadeleştirecek olursak arkadaşlar, her tarafı doksanla sadeleştirecek olursak şöyle gidiyorlar gördüğünüz gibi. A eksi B kaça eşit olacaktır? beşe eşit olacaktır. En büyük ne yazabilir diye sormuş bize. En büyük A yerine kaç yazabilirim? dokuz. B yerine de B yerine de ne yapacağım? dört yazabilirim. C'nin burada ne olduğunun önemi yok. Çünkü C gördüğünüz gibi ne oluyor? Birbirlerini her seferinde götürüyor. O zaman C'nin de en büyük olması için C'ye kaç yazayım? dokuz yazayım. O zaman en büyük A B C sayısı ne olacaktır arkadaşlar? dokuz yüz kırk dokuz gelecektir. Olay bu. Güzel kardeşim. Haydi bakalım. Devam ediyorum. Demiş ki üç basamaklı dört A B doğal sayısı iki basamaklı B A sayısının on üç katından yedi fazla. Bakın üç basamaklı kim var? dört A B sayısı var. Bu neymiş? Virgülden sonra unutma yeni bir denklem başlar. iki basamaklı, iki basamaklı B A sayısının on üç katından neymiş? yedi fazlaymış. yedi ekliyorum. Arkadaşlar bu şekilde yazdık. Burada dört A B sayısı iki basamaklı sayı olduğu için, pardon özür dilerim, üç basamaklı sayı olduğu için basamak çözümü yapıyorum. Basamak çözümü yapacak olursak dört yüz artı on A artı B şeklinde açılacaktır. B A sayısını aynı şekilde arkadaşlar açalım. on üçü yazdık. B A iki basamaklı sayısını açacak olursam on B artı A şeklinde açılmaz mı bu? Bir de artı yedi var. on üçü şöyle içeriye dağıtacak olursak o zaman ne oldu? dört yüz artı on A artı B dediğin şey kime eşit? yüz otuz B artı on üç A artı yediye eşit. O zaman şunu karşıya atalım arkadaşlar. Burada ne geldi? dört yüzün yanına eksi yedi geldi. Burada on A'yı karşıya atarsam on üç A'nın yanına eksi on A geldi. yüz otuz B'nin yanına şu B'yi karşıya atarsam eksi B gelecektir. Buradan üç yüz doksan üç mü geldi? Burada düzenleyecek olursak arkadaşlar bundan bunu çıkartırsam yüz yirmi dokuz B geldi pardon. Buradan da ne geldi? Artı üç A geldi. Öyle değil mi? Bu noktada ne yapalım artık? Değer verelim. Unutma ki A ve B birer rakam. Ben burada üç yüz doksan üçe yaklaşacak şekilde B'ye ne yazacağım? üç yazalım. üç yazdığınız zaman burası B'ye üç yazdığınız zaman B'ye üç yazdık unutma. Buradan ne gelir arkadaşlar? üç yüz seksen yedi gelecektir. O zaman üç yüz seksen yediye altı mı eklemem lazım? Buranın da altı olması lazım. altı olması için A'ya kaç yazmam lazım? iki yazmam gerekiyor. A yerine de iki yazdık. iki basamaklı B A sayısını sormuş. B yerine üç yazdım. A yerine iki yazarsam o zaman cevabım ne olacaktır? otuz iki olarak bulunacaktır. Devam ettik. Diğerinde ne var? Ne var? Ne var? A B C, C B A e, rakamları farklı. Bakın bu sorularda her zaman rakamlarının farklı olması bu kelime bizim için çok tehlikelidir. üç basamaklı doğal sayılardır. A B C'den C B A'yı çıkarttığı zaman iki yüz doksan yedi gelmiş cevabım. Şimdi arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Ben burada ne yapacağım? Tabii ki basamak çözümü yapacağım. Hemen A'ya odaklanıyorum. yüz A burada var. bir A'yı da buradan çıkartırsam doksan dokuz A gelecektir. B'leri çıkartacak olursam on B'den on B'yi çıkartırsam birbirini götürür. Sonra C'den de yüz C'yi çıkartırsam eksi doksan dokuz C gelecektir. Sağ tarafta kim var? iki yüz doksan yedi var. doksan dokuz parantezini alacak olursam arkadaşlar buradan A eksi C mi gelecektir? doksan dokuz parantezini aldığım zaman. Burası da kaça eşit oldu? iki yüz doksan yediye. Her iki tarafı doksan dokuza bölecek olursak şöyle hop sadeleşsinler. Buradan A ve C'nin farkı kaç gelecektir arkadaşlar? üç gelecektir. Şimdi bak bu A ve C'nin farkının üç olmasını, A ve C'nin farkının üç olmasını bir yazalım. Ee, iyi salladık ha. A ve C'nin farkı kaça eşit? üçe eşit. Şimdi bu noktada değer verecek olursak bakın C yerine C yerine sıfır verebilir miyim diye düşünüyorum ama sıfır verdiğim zaman abi bu üç basamaklı sayıydı. Olmaz. O zaman bir yazabilirim en az. bir yazarsam bu kaç olacaktır? dört olacaktır. Peki A'yı dört seçtin, C'yi bir seçtin. Ama burada B ne olabilir abi? B burada sıfır da olur, iki de olur, ee, ondan sonra üç de olur. Öyle değil mi? Yani rakamları birbirinden farklı değil diye bir yazamıyorum. Dikkat et. beş yazabilirim, altı yazabilirim, yedi yazabilirim, sekiz yazabilirim, dokuz yazabilirim. Bak sileyim şurayı. Daha rahat gör. O zaman şöyle mi oluyor? Bak.
A B C sayısı için söyleyecek olursak işte dört yüz bir oluyor sayı, dört yüz yirmi bir oluyor, dört yüz otuz bir oluyor falan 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 falan. Bu şekilde kaç tane sayı geldi arkadaşlar? sekiz tane sayı gelecektir. He, o zaman dörde biri aldık. Sonra yani burada A ve C'yi bulduktan sonra B'nin de sekiz farklı e, değeri olduğu için sekiz farklı durum söz konusu oluyor. O zaman ikiye beş, farkları üç olacak şekilde üçe altı, dörde yedi, beşe sekiz, altıya da son olarak dokuz mu gelecektir? Abi her seferinde de her birinden de sekiz, sekiz, sekiz durum gelmeyecek midir? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı durum var. altı durum var. Her birinden de sekizer durum ortaya çıkıyor. Bu durumda kırk sekiz durum, yani kırk sekiz farklı doğal sayı, kırk sekiz doğal sayı diyelim. kırk sekiz tane doğal sayı yazılabilir. Olay bu. Güzel kardeşim, dikkat et kelimelere. Kesinlikle en büyük hatayı orada yaparsın. Tamam mı? Geldik başka bir soruya arkadaşlar. K L M ve M L K üç basamaklı doğal sayılardır demiş bize. X bir doğal sayıdır. Olduğuna göre kaç farklı üç basamaklı K L M doğal sayısı yazılabilir diye sormuş bize. Arkadaşlar şu verilen denkleme göre burada K e, yüzler basamağında olduğu için yüz K var. Hızlı bir şekilde yapalım ya, uzun uzun açmayalım. yüz K burada var. bir K da buradan çıkartırsak ne olur? doksan dokuz K gelecektir. on L'den bakın ortada kim var? on L var. Burada da on L var. Zaten bunlar birbirini götürecektir. Son olarak M'den de yüz M'yi çıkartırsam eksi doksan dokuz M gelecektir. Bu da X'in küpüne eşitmiş. Burada doksan dokuz parantezini alacak olursam K eksi M gelecektir. Bu da eşittir X küp. Burada K ve M birer rakam unutma. K ve M'yi birbirinden çıkartmamız gerekiyor. Abi doksan dokuzu bakın şöyle aç, açalım daha rahat görün. on bir çarpı dokuz değil midir? dokuzu da üç çarpı üç şeklinde yazdım. Burada arkadaşlar bir sayının küpünü elde edebilmem için şu üçten bir tane daha ihtiyacım var. on bir var, bir tane on bir var. iki tane daha on bire ihtiyacım var. Bu şekilde abi üç basamaklı çok büyük bir sayı elde ediyorum. Ya iyi de sen iki rakamı birbirinden çıkartıp üç basamaklı bir sayıyı nasıl elde edebilirsin ki? Elde edemezsin, öyle değil mi? Ee, o zaman benim ne yapmam gerekiyor? Burayı sıfırlamam gerekiyor arkadaşlar. Bunu ben ne yapayım? Sıfırlayayım. Kalkıp da bu şekilde sakın işlem yapmaya çalışma. İki rakamı çıkartıp arkadaşlar ne yapamazsınız?
bir e, sayının küpünü elde edemezsiniz. Yani üç basamaklı bir sayıyı elde edemezsiniz iki rakamı birbirinden çıkartarak. O yüzden benim ne yapmam lazım? O zaman benim ne yapmam lazım? Mecburen burada K ve M'nin farkını K ve M'nin farkını sıfır yapmam gerekiyor. Sıfır olması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar sıfırın küpü de sıfırdır, öyle değil mi? Sıfır sonuçta bir doğal sayıydı burada. Öyle değil mi? Doğal sayı olduğu için ben burada x yerine sıfır yazabilirim. Gördüğün gibi de ne oluyor? Sağlıyor. O zaman K ve M'nin farkı arkadaşlar sıfır olacağına göre sıfır olacak şekilde ben burada verebileceğim değerler nelerdir? bire bir, ikiye iki, öyle değil mi? ikiye iki, üçe üç falan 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 bu şekilde gider. dokuza dokuza kadar gider. Bu şekilde yazabilirim. Ben burada L'nin ne olduğunu biliyorum. Bilmiyorum. L'nin ne olduğunu bilmiyorum. Bakın K'ya bir, M'ye de bir yazdığınız zaman L ne olabilir arkadaşlar? L burada dikkat ederseniz onlar basamağında olduğu için L yerine ben burada sıfır da yazabilirim. L yerine ben burada sıfır da yazabilirim. bir de yazabilirim. iki de, üç de, dört de, beş de, altı da, yedi de, sekiz de, dokuz da yazabilirim. Yani her seferinde her seferinde arkadaşlar on tane durum, on tane sayı gelmez mi? Öyle değil mi? Mesela yüz bir oluyor. Gördüğün gibi bak rakamları farklı falan dememiş. yüz bir oluyor, yüz, yüz bir oluyor, yüz on bir oluyor, yüz yirmi bir oluyor. Gördüğün gibi değil mi? Her birinden on tane gelecek. Bundan da on tane gelecek. Bundan da on tane gelecek. Abi burada kaç tane durum var? dokuz durum var. Her birinden bir de on tane durum gelecek. O zaman toplamda ne olur arkadaşlar? doksan tane durum. Yani doksan farklı sayı yazabilirim. Öyle değil mi? doksan farklı sayıyı yazabiliyorum burada. Evet.